Mavi Marmara'yı hatırlıyor musunuz? Orada haydut İsrail devleti kardeşlerimizi katlettiler. Birileri çıktı ne dedi? Hatırlayınız, o birileri çıktı ne dedi? Ya siz niye izin almadan yola çıkıyorsunuz? Niye İsrail'den izin almadan yola çıkıyorsunuz dedi.
Kahta sivil toplum kuruluşları olarak bu yolda bütün gücümüzle mücadele edeceğimizi kamuoyuna ilan ediyoruz. Tarih boyunca ferasetiyle hakkın ve hakikatin yanında içerisinde zamanlarından fedakarlık eden, ta Ankara'dan buralara kadar gelerek aramıza teşrif eden akademisyen, büyük yazar, Türkiye gündemine yön verebilen büyük söz üstadı, memleketimiz olması hesabıyla da
Rahim. Birazdan Allahu Ekber diye bağırdığımızda birileri rahatsızlık duyacaklardır. Ama bu ülkenin ezanlarında günde 5 kere, 1500 kere Allahu Ekber demeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şeylerim, Kahta'nın yiğit insanları, bugün buraya Sayın Başbakanımıza sahip çıkmak için geldik. Kahta sadece bu kadardan ibaret değil. Her bir Kahtalı'nın gönlünde Sayın Başbakan'ın ne kadar büyük bir değerinin olduğunu biliyoruz. Kahta AK Parti'nin kalesidir. Kahta AK Partililerin kalesidir. Hiç kimsenin bu kaleyi düşürmesine izin vermeyeceğiz. Hiç kimsenin AK Partisiz bir Türkiye, başbakansız bir AK Parti yaratmasına izin vermeyeceğiz. Dedik. Başbakanımız hiçbir zaman zalim güçlerin karşısında boyun eğmedi. Hiç kimsenin karşısında secdeye durmadı. Bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz. Her türlü vesayetçi yapıları Allah'ın izniyle, aziz milletimizin desteğiyle paramparça edeceğiz. Paramparça edeceğiz inşallah. Evet, ölümüne başbakan, ölümüne başbakan, kefenlerimiz boynumuzda, ölümüne başbakan, arkandayız senin. Biz ölümü kutsamayız, Biz ölümü çare olarak görmeyiz. Ama her birimizin cesetleri çiğnenmeden hiç kimsenin o büyük liderimize zerre kadar dokunmasına izin vermeyiz. Hiç kimsenin irademizi gasp etmesine izin vermeyiz. Hiç kimsenin ayak oyunlarıyla başbakanımızı itibarsızlaştırmasına asla izin vermeyiz. O yüzden diyoruz ki ölümüne arkandayız ey büyük usta, ölümüne arkandayız, kefenlerimizle arkandayız ey büyük liderimiz diyoruz. Milletimin derin yurdu Anadolu, demokratik tepkini sadece Kahta'da değil, Anadolu'nun her bir şehrinde, her bir köyünde vesayete hayır, antidemokratik odaklanmalara hayır, paralel devlet yapılanmalarına hayır, milli iradeye evet demek için ayaklanacağız arkadaşlar. Demokratik bir ayaklanma içine gireceğiz. Benim can kardeşlerim, ilaçla ayakta duruyorum. Hastayım ama bir tek nefesimiz kalıncaya kadar ilaçlarla ayakta dursak bile yatakta yatmayacağız. Ölümüne çalışacağız. Durmak yok, yola devam diyeceğiz. Dinlenmeye vaktimiz yok bizim. Dinlenmeye vaktimiz yok bizim. 24 saat bize yetmeyecek. 25 saat çalışacağız. 48 saat çalışacağız. Ama 30 Mart'ta sandıkları patlatacağız o zalimlerin, o alçakların, o namertlerin suratlarına 30 Mart'ta sandıklar açıldığında en güçlü şamarı indireceğiz inşallah. Değerli, değerli hemşehrilerim, evet, giden gitsin, giden gitsin ama bu millet bize yeter, Allah bize yeter, hakkın hatırını her şeyin üstünde tutacağız.
AK Parti, değerli hemşehrilerim, AK Parti herhangi bir parti değildir. Başbakanımız herhangi bir partinin genel başkanı değildir. Başbakanımız aziz milletimizin değerlerini temsil eden bizim davamızın lideridir. O yüzden ölümüne arkandayız diyoruz. O yüzden seninleyiz diyoruz. Giden gitsin, namertlere yer yok, alçaklıklara yer yok diyoruz. AK Parti'yi devirmek için harekete geçtiler. O zaman da yüksek yargı onların arkasındaydı. AK Parti'yi kapatmak istediler. Darbe planları yaptılar. Ama her seferinde sizler aziz milletimizin yürekli evlatları bu oyunları boşa çıkarttınız. Boşa çıkarttınız. Vesayet rejimlerini paramparça ettiniz. Ankara'da milli iradeyi gasp etmek için kurulan o ağaların, beylerin, paşaların düzenlerini, Ankara'daki paşaların düzenlerini başlarına getirdiniz. Her şey bu millet için dedik, her şey Türkiye için dedik. Başbakanımız bugün bu mitingden haberdar. Ama İstanbul'da üst kurul çalışmaları var. İlçe belediye başkanlıklarının tespit işi var. O yüzden Başbakanımız bu mitingden haberdar, bilginiz olsun. Kahta'nın yürekli insanlarından haberdar. Başbakanımız Adıyaman'ı da, Kahta'mızı da çok seviyor. Hiç kuşkunuz olmasın inşallah. Değerli hemşehrilerim, hatırlayınız, %47 oy alan bir partiyi, sizin partinizi ne yapmak istediler? Kapatmak istediler. Kim istedi? Kim istedi o zaman? Yüksek yargı istedi. Cumhurbaşkanını seçtirmeyi istedi. Nasıl başörtülü bir eşe sahip bir insan Çankaya'ya çıkar dedi. Ama başarılı olamadılar.